Herkese yeni videodan selamlar dostlar. Bugün yeni serimiz, yeni oyunumuz, yeni maceramız, yeni serüvenimiz olan Days Gone oynayacağız. Bugün arkadaşlar uzun zamandır aklımda olan bir oyun oynayacağız. Aslında benim aklımda yanımda vardı oyun ama çekemedim oyunu. Oyuna geçmeden önce arkadaşlar birkaç bir şey söylemek istiyorum. Videolarımız şu an düşüşte, like'larımız düşüşte. Şu anda bayağı bir düşüşteyiz. O yüzden like'larınızı esirgemeyin ve video hoşunuza gittiyse mutlaka ama mutlaka like'larınızı esirgemeyin. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani çok diyecek bir şey yok aslında. Ve bu seriyi montajsız atacağım arkadaşlar. Yani montajsız dediğim küfürleri şey yapmayacağım. Yani tabii ki de küfür olacak bir video. Küfürsüz bir video olabilir mi arkadaşlar? Ama tabii ki içimden gelince küfür etmeyeceğim. Bir gerilim oyunu, bir korku oyunu tarzı bir şey bu Days Gone. O yüzden biraz tırsacağız, küfürler falan edeceğiz arkadaşlar. O yüzden sadece arkanıza yaslanın ve serimizi dikkatlice izleyin arkadaşlar. Sadece dediğim o. O zaman yeni oyun başlasın. Zorluk tabii ki de <laughs> en zor da oynayacağız arkadaşlar. Biz çok ama çok profesyonel bir oyuncu olduğumuz için tabii ki de en zor da oynayacağız. Devam edelim. Ay ona lan. Oğlum ne oluyor? Oy.
Yeah, she's burning up. The knife must have nicked her kidney or something.
Biraz yayınlar bu da bebeğim falan dermiş.
She's turning red.
Little sister.
Alt yazıları biraz büyük yaptım arkadaşlar.
Stupid. It's this little kid.
Ara sahnelere de geçmemeye çalışacağım elimden geldiği kadar.
Little kid.
Big goddamn knife.
Hey, help me.
Evet, canına yardım et abi.
Ah, shit.
Ne anlamadım. O siktir, ne oldu lan?
Hey, Mom. You don't want to be here when they come through?
We gotta get to the roof, flag down one of those choppers.
All right.
Ya anladığım kadarıyla zombi oyunu.
Wait, we need help. She's been wounded.
Sadece bu.
What's wrong with her?
Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed.
Hepimiz dışarıdan artık bıçaklandı.
I can't take anymore.
Oh, okay, listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die.
There are no more hospitals.
Oh, come on, no more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit.
Larınız var, trajediğiniz var, askeriniz var.
Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this.
Orospu çocuğu niye almıyorsun benim sevgilim midir, karım mıdır?
I'm not even supposed to be out here, okay?
Aa.
Okay. Shit.
Silah çektik.
I've only got room for two of you, okay? Two.
What do you mean you got room for two?
You're overweight, okay?
What are you...
I can only take two of you, two.
Okay. Come on, help me, come on. All right, sweetheart.
Oğlum ne oluyor lan?
That's okay. You're gonna be all right.
Galiba sevgilimizi almadı bu orospu çocuğu.
I got her.
Bizde
I'm gonna be right back.
zorlama yok tabii ki de arkadaşlar. Zorlama olmadan nazikçe söyledik.
Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that.
Hold on, hold on.
We gotta get on that chopper.
I heard what he said. There's only room for two on that chopper.
Helikopter. İki kişilik yer var.
Go with her.
Onunla git. Kendini alacağım.
I'll be okay.
Ne ısırdı lan onu öyle?
We've been through worse shit than this before.
Doğru sözünü daha iyi olmuş muydu?
You know?
Yeah, we have.
Türkçe altyazı da var bu arada arkadaşlar, kapıyorsunuz.
Where are you going?
Nereye
What?
Where?
gidiyorsun?
Where?
Refugee camp west of Three Finger Jack.
Sığınmacı kampı dört
No.
Boozer is never gonna make it without me.
Başaramaz. Sevgilimiz mi karımız mı ne lan o? Kim o? Anlamadım oyunu.
I want this back.
You coming?
Bizim herifin adı Days. Şu an arkadaşlar oyunu kapmaya çalışıyorum.
Deke!
Görüşürüz.
Ah, shit.
Siktir ne alakası ya.
What did you do?
Seninle kaldım dostum. Ne yapabilirim? Days Gone. Hadi oğlum. Ay, ay çok heyecanlıyım. Ay. Arkadaşlar çok güzel oyun değil mi ya? Çok güzel bölüm olacak bak. Bak kanalın en iyi videosu olabilir arkadaşlar. O yüzden baştan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tamam mı? Evet dediğinizi duyar gibi. Like atın like. Hadi oğlum ne zaman yüklenecek? 2 yıl sonra. O siktir 2 yıl sonra. 2 yılda mı? Oğlum 2 yıldır orada mıyız? Burada mıyız biz? Gitmedik mi biz?
2 yıllık nasıl oradayız lan biz? First all deeds. Hani 2 yıllık orada nasıl kaldık hayret ediyorum. Aa, motor kullanacağız galiba. Severim. Ara sahneleri geçmeyeceğim arkadaşlar dediğim gibi. Çünkü ara
We lost him.
He can't be far.
sahneler güzel.
Wait, hold on. Cut your engine.
Shit, she's alive.
Ay o ne lan?
Alvarez. Alvarez, hey. Alvarez. What happened here?
Iy.
I mean, who did this? Was it Rippers?
Iy, o ne be?
Leon did this.
Leon mu? Ne yapmışlar lan karıya? Leon kim amına koyayım? Ne oluyor lan? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım şu anda. Oo, motor kullanacağız. Ne yapıyorum? R2 düğmesine basayım. Turbo için. Vay be. Şimdi. Aa siktir, ateş ediyor.
He's got ammo!
Oğlum yakalayacağım seni, bekle lan şerefsiz.
No shit, he can't have much.
Aa! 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 Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Abi hiç kontrolüm yok benim ya. Gel lan buraya. Yakalayacağım oğlum seni. Aa siktir.
Got
Oğlum ne oluyor? Ya motor hiç kullanamıyorum ben abi. Bekle lan yavşak. Gel oğlum seni yakalayacağız seni. Sen kimsin onu bilmiyorum ama yakalayacağım seni, bekle sen. Gel lan buraya. Uy, oğlum çok güzelmiş lan. Bekle lan. Oğlum ne zaman bitecek bu?
You like that? Yeah? You son of a bitch!
You hit him.
Yeah. Whoa, whoa, hold up, hold up!
Bas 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 bas.
He laid his bike down.
Hı, ne oldu? Yere inerken ne bir şekilde bana motor hasarını azaltabilirsin. Ha, anlamadım. Aa siktir, ateş ediyor lan.
Cover me.
Right behind you.
He went that way.
Bu taraftan gitmiş. Haydi. Haydi go. İz sürme. Çevren hakkındaki ipuçlarını ve diğer bilgileri açığa çıkaracak affedici görüşünü R3.
Where the hell's he going?
R3.
There isn't shit out of here but a bunch of freaks.
Çömelmek.
Maybe I was wrong about him having a deal with Copeland.
No, Leon's been fencing shit to Copeland for a long time. Finally caught up with him.
Güzel güzel, iyi iyi.
Hey, wait, wait.
Hey hey.
Hold up, hold up.
Biraz. İz sürmeyi başarı. Doğa şoku kontrol chest'i var.
Shit. All right, let me see.
Oo siktir, kol titriyor lan. İpucu arar ki. Oy oğlum çok iyi yapmışlar.
Wait, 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 here. Down this way. Tracks are fresh.
Oğlum çok iyi yapmışlar.
So where the hell did you learn to track shit anyway?
Used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles.
Güzel güzel. Ne yapacağız? <gasps> Ananı sikeyim.
Get down!
Ah! Ödüm patladı lan. Ödüm patladı amına koyayım. Ya yavşak, mermisi bitti.
Come on.
Kaçacak yerin yok oğlum, bekle sen.
You okay, brother?
Yeah. Just a graze.
Nasıl hızlanıyoruz?
Son of a bitch can't aim worth a damn.
Oo zombi sesleri geliyor lan.
Son of a bitch.
I'm fine, Boozer. He must be heading down there toward the falls.
He's losing a lot of blood. He's not getting far.
Aha.
Come on.
Salak. Oğlum zombi. Oy. Oğlum şunlara bak.
Search him. Bleeding out.
Zombilere bak.
Well, that's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose you'd know all about that. Right, Leon?
She was still breathing when we found her, you piece of shit.
I wasn't gonna waste a bullet, not on her.
Oh, hold on for a second. Hold on for a second now. Where's the stash, Leon?
Zula nerede diyor? Zula mı?
If you tell us, unlike you, I can promise you we'll make it quick.
Ne diyorsunuz oğlum? Çabuk diyor, söz verebilirim.
Don't look like you'd be suffering for too long. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood from all the way down there.
Doğrulardan kanın kokusunu alabiliyorlar.
What do you suppose that feels like? Huh?
Nasıl bir şeydir?
Torn apart? Eaten alive?
Görmek. Iy.
Guess he's gonna find out. Fuck you.
Öğrenecek. Siktir git.
Goodbye, Leon.
No, wait. All right, no. I got it right here, take it.
Where?
In the cemetery. It's in the old cemetery.
Eski mezarlıkta. Hayır.
Thank you.
No, you said. Do it.
Yap hadi.
Don't leave me out here, man.
Beni burada bırakma ahbap.
Do it.
Çek tetiği.
Do it.
Hadi.
You goddamn liar.
Yalancı şerefsiz.
Do it.
Çek tetiği. Çekeceğiz tabii ki de. Anlam yaptığını anlamadım. Onunuz. Ay. Oğlum oyun çok güzel amına koyayım ya.
Tuck's gonna need something for the bounty.
Benim için bir şey. Haydi go. Oğlum zombiler var.
You did the right thing, bro. We don't want to leave anyone to the freaks. Not even a piece of shit like Leon.
Zombiler de var. Ne yapacağız biz? Koş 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 koş.
Hey, hold up. I want to search this camp, see if I can't find something to fix up this scratch.
Kampı arayacağız.
Okay.
Başka neler var? Şöyle bir bakalım. Afet çarkı için ne bir düğmesi. Evet, silahları uçarak bandajı seç. Bandaj üretmek için R1.
Now I just gotta put them together and yes.
Şimdi bunu afet bandajı seç şeklinde düğmesine basın.
There, yeah, that ought to do it. Guess I won't be losing the arm anytime soon.
Şükür. Tamam, bandaj yapmayı da öğrendik. L3 ile depar atıyoruz galiba, aynen.
Thought we were going hunting tonight. Take some bounties into Tucker.
Başka götür.
Well, not if it's pissing down rain.
Nah, man, we need the camp credits.
Sağanak varken olmaz.
Gotta stock up on supplies.
Kamp birisini.
Yeah, okay. Be out all night, though.
Tüm gece dışarıda kalmak istemiyorum. Neden dışarıda kalacaksın? Geri zekalı. Evimiz vardır yani bizim.
Jesus, I gotta get in shape.
Tanrım, forma girmeliyim. Ne diyorsunuz oğlum siz? Anlamadım. Abi şu anda o oyunu bir tık bile anlas. Ben niye konuşamıyorum? Dalga mı geçiyorum?
Gonna see if there's anything we can salvage on Leon's bike.
Leon'un motorunu
No. God damn it.
What?
Son of a bitch.
Ya motoru ya orospu
Guessing that's the fuel line, unless you just pissed yourself.
You mean, yeah, shot up my damn fuel pump.
çocuğu ya. Şimdi ne yapacağız?
Can we get anything off Leon's bike?
Nah, it's done.
<sighs>
Look, let's just go back to O'Leary Mountain.
Yakıtımızı patlatmış. Nereden bulacağız biz yakıt amına koyayım?
We'll head out in the morning, find some parts, and come back and get your bike.
Zombiler de geliyor. Yarrağı yedik arkadaşlar, hayırlı olsun.
No. I think I got a better idea. Why don't we just get it while we're out here?
Madem buradayız neden şimdi
What?
Well, Crazy Willie's isn't far from here. Let's just head over there.
What are you thinking?
We were going out hunting tonight anyway. Crazy Willie's as good a place as any.
Böyle gayet uygun bir yer.
Yeah, okay.
Erzak toplayacağız galiba bir yere gidip. Motor için benzin falan almamız lazım. Macera başlasın. Leon'un peşinde hikaye güncelleniyor.
Hey, what did Leon give you?
Ne sana ne veriyor?
Map of some kind.
İşte
Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around.
Yeah, okay.
oğlum zombi sesleri geliyor ya. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum ya. Ben her şeyden korkan bir çocuğum.
So, tomorrow, get the drugs, take 'em to Tucker, collect on Leon's bounty.
Ben bu oyunu nasıl oynayacağım abi ya? Bir şey olsa ödüm patlıyor.
Then I say we head north.
Nasıl oynayacağım ben bu oyunu?
And you think shit's any different up north?
Don't matter, I think it'd do us good. Get the hell away from here.
Oğlum zombi seslerine bak. Bir de 7.1 kulaklıkla oynuyorum arkadaşlar. Her yerden seslerini alıyorum. Bu biraz koyuyor bana açıkçası.
Hold on, something's blocking the road.
Bekle, yolu kapatan bir şey var.
Careful. I saw a setup like this a couple days ago.
Geçen böyle tezgah görmüştüm.
A bunch of rippers blocked the road with an old truck.
Rapçiler koltukta bir kamyon. Ne?
Come on, help me move it.
Yolu açmak yerine. Tamam.
Ready?
Yep.
Evet.
Push!
Tamam. Ananı ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan lan lan. Onu bırakın lan beni. Of of. Vur bir tane oğlum. Of. Vur bir tane oğlum. Adamsın. Amına. Hop. Kaptım. Hop. Hop amına. Hop. Hop. Gel şimdi. Hop. Hop. Of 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 of. Onunu sikeyim. Oğlum. Bu ne?
<sighs> We're almost there.
Herifleri doğradık lan. Ben nasıl bineceğim reis? Ha? Oğlum doğradık lan herifleri.
Huh? Coming up on the old Nero checkpoint.
Ya abi zombi mombi gelmesin istemiyorum ya.
We're almost there.
Sevmiyorum ben zombi. Siz zombi ya. Uf. Ben korku oyunları hiç oynayamıyorum abi. Neden ben bu oyunu oynuyorum?
Shit, how you want to do this?
Loan me your shotgun. I'll walk point.
Pompalasını seviyor galiba o herif. Oğlum bu herifi ben bir yerden çıkartıyorum ama söylersem ban yerim arkadaşlar, boş verin. R2 ile hızlanırken R düğmesini basarak yanlama yap. Ha, anladım. Feneri açmak için
Looks like that checkpoint had him backed up pretty good.
Yeah, a lot of good it did him. Hell, I'd rather be buried back with the goddamn pioneers.
tamamdır. Ya abi zombi mombi çıkacak şimdi.
Yeah.
Shit, look at them all. Bunch of goddamn dumbasses, the lot of them. What are they thinking?
Kilitli diyor bu.
Hey, Mr. Fed, can we sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all?
Bad way to go out, trapped in a shithole like this.
Oğlum silah alsana lan eline. Ha. Ya abi zombi bomba çıkmasını istemiyorum ya. Bak buradan kesin çıkacak. Oğlum çok korkunç.
You smell that?
Oh, Jesus.
Kokuyor. Ücret lazım.
There. Come on, let's go.
Hey, hold up. How many Molotovs you got left back here?
Ne kadar molotof kaldı?
Let's hit it on the way back. Leave it.
Yeah. Leave it my ass.
Molotof atacağız lan.
Son of a bitch, you're hoping someone's home.
Öyledir diye umuyorsun.
Sounds like you got your wish.
Hey. Zombi varmış lan içinde. Zombiler gelecek. Amına of. Uy.
Deke? Deke!
Oğlum bunlar ne?
Hey, Deke, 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 bro, bro.
Oğlum. Vuruş hissiyatı inanılmaz.
I think it's dead. You're gonna break my shotgun.
<laughs> Herifin derdine bak amına koyayım. Tek derdim olsa. Oğlum vuruş hissiyatı öyle bir inanılmaz ki.
You're going up there again.
What are you talking about?
Arkadaşlar kısacası
Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going up there.
bu oyunu yapanların taşaklarından öpmek istiyorum.
Act like what?
It's not your fault that she's dead.
İnanılmaz oyun yapmışlar.
Drop it.
If you'd gotten on that chopper with Sarah, all that would have changed is you'd be dead too.
Oğlum resmen ben ateş ediyor gibi hissediyorum.
Look, just drop it.
Bak kesin buradan bir yerden bak. Abi çıkmasın böyle direkt çıkarsa korkarım ben. Yeter ki direkt çıkmasın. Öyle yavaş yavaş gelirse sikerim ama. Ananı sikerim senin orospu çocuğu.
Damn alarm.
Gel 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 amına koyduğuma. Amına koyduğuma. Ananı Oh. Oy.
Need that? Okay. Okay.
Bu ne lan? Nasıl susturacağım ben bunu? Sus lan. Oğlum sus amına koyarım seni. Böyle mi susturuyoruz lan şaka maka? Ya abi çıkmasın böyle. Bak gerilim sesi falan vermişse bana. Bir yerden bir yerden çıkma bana.
You're not getting your bike through there.
O sadece cephane bulabilirsin.
Try that service tunnel. See if you can clear us a path from the other side.
Aa.
I got it. Just keep your headlight pointed that way.
Basılı tutarsak kilidi açıyormuşuz. Bunu şimdi öğrendim.
Yeah.
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Silah eline al oğlum, bırakma silahı. Bak kesin. Ya abi. Ne yapacağız? Nereye gidiyorsun? Ha. Ya. Ya abi. <laughs> İstemiyorum. Kesin korkunç bir şey çıkacak. Ya abi ben şuradan sence korkunç bir şey çıkmaz mı arkadaşlar mantıken? Bak. Şuradan korkunç bir şey çıkmaz mı sizce mantıken? Bak şuradan bir yerden kesin. Ananı sikerim. Orospu çocuğu. Amına kodumunu siktir. Onu sikerim, ananı sikerim senin orospu çocuğu. E amına kodum seni. Beklemediğim yerden vurdular arkadaşlar beni.
I need this.
Başka? Eyvallah. Başka ne var? Başka bir şey. Oy. Ay çok bad. Oğlum bizim herif nerede lan? Tek mi bıraktı bu bizi? Ananı sikeyim.
Oh, shit.
Ananı sikerim. Gel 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 gel. Gelin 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 gel gel gel.
I didn't plan on this, goddammit!
Oy ikisi de. Amına koyduğum ha. Yat yere. Susmadı lan. Nasıl susacak bu?
There we go.
Oğlum susmuyor. Nasıl susturacağım onu ben? Ha şimdi sustu amına koyayım. Gelin lan. Alayınız gelsin oğlum, alayınız. Gel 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 gel. Gel amına koyduğum ha. Kal yerde lan. Gel amına koyduğum. Gel ebesini siktimin.
Come on.
Orospu çocuğu. Ananı sikerim. Siktir. Orospu çocuğu.
Who's that?
Bak oğlum. Ya çok geriliyorum abi ben böyle şeylerde. Bir dakika, şurada polis arabası. Polis arabalarından unutmamamız lazım arkadaşlar. Aç şunu. Tamam. Oraya gitmemi söyleme bana. Bak kesin yandan bir yerden bir... Şöyle ben aim'imi alayım da ne olur ne olmaz. Bak bunlar yandan bir yerden çıkacak kesin.
Another nest.
Bak buradan bir yerden çıkacak bu.
Oh. Oh. Yeah, I smell it. Oh.
How many Molotovs you got left?
Oh. You just used the last one.
You got any shit to make more?
Bu?
Yeah.
Ver malzemeyi. Ne yapacağız?
This'll just take a sec.
Nereden seçiyoruz lan molotofu? Ha.
That'll do it. Ready?
Gelin amına koyduklarım ha. Gelin gelin. Gel. Nereden geliyor lan bunlar? Oğlum oraya attım, oradan geliyor. Ananı sikeyim. Sikerim ha beni sen orospu çocuğu ha.
Hey, come on. Get on.
Yeah, okay, give me a sec.
Yürü. Oğlum. Herifler inanılmaz oyun yapmışlar şaka maka ya.
I've been thinking about what you said about riding north.
Just saying, you need to get away from here. Clear your head, you know?
In the morning, let's turn in the bounties and we'll hit the road.
Arkadaşlar şu anda sesleri pek ayarlayamadım. Yorumlarda yazmak mutlaka mutlaka yazmayı unutmayın.
Hell yeah, brother. Now you're talking.
Benim sesim az mı geliyor, çok mu geliyor? Yoksa oyunun sesi mi az fazla geliyor, az mı geliyor? Onu yorumlara yazarsınız.
You wanted a freak show.
Şimdi istemiştim.
Shit.
Ya <laughs> istemiyorum ben öyle.
Place is crawling.
Oğlum bunlar ne? Uy. Uy, çocuğu yiyorlar lan. Çocukları yiyorlar amına koyayım.
Shit, we're gonna need more ammo. What are you thinking? And I already know it's a bad idea.
You just ride on through. You pull as many of them off as you can.
Çekil kalan kendini çek.
And I go in through the back, down that hill, find the garage.
Ben de arkadan geleceğim ve tekrardan şeyini karıcı burada.
All right, you just give me a few minutes to find the part that I
Shit.
Ben şimdi kısımlara birkaç dakika burada girelim.
need. You ride back, we ride the hell out. After I kill a few of the bastards.
Bence kötü bir fikir yani dostum.
Swear to God you got a death wish.
Ben olsam yapmazdım, siktir para giderdim bunu.
Like I said, not tonight.
Run, you stinking sons of bitches!
Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki Days Gone bölümümüzde bayağı işler olacak çünkü. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni oyunumuz, yeni serimiz hoşunuza gitti mi mutlaka mutlaka yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.